Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Dayı ne diyorsun amına?
Sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı.
Vay canına!
Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh!
İyi misin dayı?
Dip dop dop, dip dop dop. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. İçen bilir.
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Vay canına!
Aç, doldur, bağla, bırak. Çöpü Koroplast'la at.
Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir.
Çöpü Koroplast'la at.
Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez saklanır kekstralar. Nazlı Instagram fenomeni. elli k takipçili kekstrasını çekerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jöleye, kremaya ve like'lara doydu. Aa, aa, kek değil kekstra.
Çocuklar, sizlere boşanmalı olsun tadına bakmadınız mı Ayda?
Oh, bunu koklayınca içinde ekli ekli kelebekler uçuyor. <laughs> Hem de yanaklarımız gibi yumuşacık. <laughs> Haribo sömürüsü yerken bulutları giyisim geliyor. Haribo şamalı olsun kürklemeli şarkısı gelsin mi? Haribo şamalı.
Çocuk ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol.
Bakın bende ne var? Oley Haribo! Aa, altın Benim en sevdiğim kırmızı çünkü çilekli. En sevdiğim renk turuncu, en sevdiğim renk portakallı.
Ben Haribo'yu yediğimde resmen şahane bir dünyaya ışınlandım.
Hepinizi ananas gibi görüyorum.
Çocuk ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol.